Bugün Vergi Usul Kanunumuzda yer alan vergi hatalarına değineceğiz. Vergi Usul Kanunumuzda vergi hataları şu şekilde tanımlanmıştır. Vergi hataları vergiye ilişkin hesaplarda veya vergilendirmede yapılan hatalar nedeniyle mükelleften veya vergi sorumlusundan haksız yere fazla veya eksik vergi istenilmesi veya alınması olarak tanımlanmıştır. Vergi hataları yine yasamızda hesap hataları ve vergilendirme hataları olarak önce ikiye ayrılmıştır. Daha sonra vergi hataları ise kendi arasında üç ana başlık haline toplanmıştır. Bunlardan bir tanesi matrahta yapılan hatalar. Bu hatalar yine yasamızda vergilendirme ile ilgili beyanname, tahakkuk fişi, ihbarname, tekalif cetveli ve kararlarda matraha ilişkin rakamların veya indirimlerin eksik veya fazla gösterilmiş veya hesaplanmış olması olaraktan tanımlanmıştır. İkinci e, hatamız ise vergi miktarında yapılan hatalar. Vergi nispet ve tarifesinin yanlış uygulanması, mahsupların yapılmamış veya yanlış yapılmış olması, tahakkuk fişinde, ihbarnamede verginin eksik veya fazla hesaplanmış veya gösterilmesi olarak tanımlanmıştır. Üçüncü hatamız ise verginin mükerrer istenmesi veya alınması olarak belirlenmiştir. Bunu da şu şekilde açıklayabiliriz. Aynı vergi kanunu uygulanmasında belli bir vergilendirme dönemi için aynı matrah üzerinden birden fazla verginin istenmesi veya alınmasıdır. İkinci grup hataları ise vergilendirme hataları olaraktan dört ana başlık altında toplayabiliriz. Birincisi mükellefin şahsında yapılan hata. Bu hata bir verginin asıl borçlu yerine başka bir kimseden istenmesi veya alınmasıdır. İkinci hatamız mükellefite yapılan hatalar. Açık olarak vergiye tabi olmayan veya vergiden muaf bulunan kimselerden vergi istenilmesi ve alınmasıdır. Üçüncü hata grubumuz ise verginin mevzuna yapılan hatalar. Bunu da şu şekilde tanımlayabiliriz. Açık olarak vergi mevzuna girmeyen veya vergiden müstesna bulunan gelir, servet, maden, kıymet, evrak ve işlemler üzerinden vergi istenilmesi veya alınmasıdır. Dördüncü grupta ise vergilendirme ve muafiyet döneminde yapılan hatalar başlığı altında toplanmıştır. Bunu da şu şekilde yasamız belirlemiştir. Aranan verginin ilgili bulunduğu vergilendirme döneminin yanlış gösterilmiş veya süre itibariyle eksik veya fazla hesaplanmış olmasıdır. Vergi hataları nasıl ortaya çıkar? Vergi ve vergilendirme nedeniyle yapılan hatalar, ilgili memurun hatayı bulması veya görmesi ile, Üst memurların yaptıkları incelemeler sonucunda hatanın görülmesi ile, hataların teftiş sırasında belirlenmesi ile, hatanın vergi inceleme sırasında tespit edilmesi ile, mükellef veya sorumlusunun müracaatı ile ortaya çıkarılabilir. Düzeltme yetkisi ve düzeltme sonucunda verginin iade edilmesi. Vergi kanunlarına göre vergi düzeltme yapma yetkisi sadece ve sadece vergi dairesi müdürüne aittir. Hatalar düzeltme fişine dayanarak düzeltilir. Mükellef aleyhine yapılan hatalar bu fişe dayanaraktan terkin veya tahsil edilmişse mükellefine iade edilir. Hatalar idare aleyhine yapılmışsa aynı fişe dayanarak, yani tahakkuk fişine dayanaraktan noksan vergi tarh edilerek düzenlenen vergi ihbarnamesiyle mükellefinden talep edilir. Hatalar resen düzeltilebilir. Tereddüt edilmeyecek biçimde açık ve mutlak olan bir vergi hatası idare tarafından resen düzeltilir. Aleyhine düzeltme yapılan mükellefin düzeltmeye karşı vergi mahkemesine dava açma hakkı her zaman mevcuttur. Mükellef tarafından yapılan düzeltme taleplerinin incelenmesi. Eğer hatayı mükellef görmüşse o zaman idareden bunun düzeltmesini talep eder. Mükellef vergi hatalarının düzeltilmesini yazılı olarak idareden isteyebilir. Bu talep üzerine vergi dairesi ilgili servisi kendi görüşünü ekleyerek talebi vergi dairesi müdürüne iletir. Vergi dairesi müdürü talebi yerinde görürse düzeltme yapılmasını, aksi halde düzeltmenin reddedilmesini mükellefe yazıyla bildirmesini isteyebilir ya da emreder. Düzeltme talebini reddedilen mükellef, dava açma süresi geçmiş olması halinde şikayet yoluyla Maliye Bakanlığı'na başvurur. Buradan da red cevabı alınırsa o takdirde mükellef dava açabilir. Düzeltme konusunda zaman aşımı çok önemlidir. Vergi alacağının doğduğu tarihi takip eden takvim yılı başından başlayarak beş yıl geçtikten sonra meydana çıkarılan vergi hataları düzeltilemez. Bir diğer ifadeyle vergi hataları tarh zaman aşımı süresi içinde düzeltmeye konu edilebilir. Ancak belirtilen düzeltme zaman aşımı süresi aşağıda belirtildiğimiz nedenlerden birisiyle gerçekleşmiş olduğunda zaman aşımı süresi bir yıldan az olamaz. Düzeltme zaman aşımı. Bunlardan bir tanesi tarh zaman aşımı süresinin son yılı içinde tarh ve mükellefe tebliğ edilen vergilerde yapılan hataların yapılmış olması, ilan yoluyla tebliğ edilen ve vergi mahkemesine dava konusu yapılmaksızın tahakkuk eden vergilerde ödeme emrinin mükellefe tebliğ edildiği, İhbarname ve ödeme emrinin ilan yoluyla tebliğ edilen vergilerde haczin yapıldığı tarihten başlayarak bir yıldan az olamaz. Bu belirttiğim üç nedenden bir tanesi gerçekleşmesi halinde düzeltme zaman aşımı için en az bir yıllık bekleme süresi dolmuş olması gerekecektir. Belirtilen sürede yapılan düzeltme talepleri zaman aşımı süresinde yapılmış sayıla, yapılmış sayıla, zaman aşımı süresinde yapılmış sayılacağından bu düzeltmeler mutlaka yerine getirilir.